Sıra gittik. Kalabalık kalabalık. Ama sıra bekledik. Yazdırdık. Şimdi hükümet veriyormuş şeyi. Bu iğnenin parasını. Ha, tabii vermiyordu ben doktor.
Eskiden vermiyor muydu? Aa, hep kendin.
Tabii ben eczane, tabii eczaneden alıyordum, yirmi milyon falan veriyordum.
Ha.
Güler'den duyunca dedim beraber gidelim. Gittik güzel yazdırdık. Aldık kağıtlarımızı, çıktık.
Burada şey, e, hastane.
Sağlık ocağı, sağlık ocağı. Aldık şeylerimizi, e, kağıtlarımızı, indik aşağı. Yolda ayrıldık ondan. O başka yere gidecekti. Ben de bu tarafa gelecektim. Gittim eczaneye. Yapmıyor. Ne var? Olmaz. Ben yasak. E ne olacak şimdi? Şimdi siz ilacı aldırdınız. Tekrar sağlık şeyde gideceksiniz dispansere. Orada yaptıracaksınız. Ama ben dedim şimdi öğlen orası kapalı mı? Kapalı. Ne olacak? Olmaz. Vazgeçtim. Dedim ben bu buzlu ilaç, buz da koyuyor üstüne. Buz yerine içeride buz koyuyor. Bunu getireceksin oraya kadar. Orada kapalı bekleyecek dedim. O kadar eziyet, o kadar şey, hiçbir iş yapamadık.
Allah Allah.
Yapamadık.
Yani orada eskiden vuruyordu ve şimdi o yasak.
Yok, vurmuyor. Şimdi yarın tekrar konuşamadım Güler'le. Yarın tekrar gideceğiz.
Aa,
Ben e, ayrıca şey de alacağım, ilacımı da alacağım eczaneden. Güler'le eczaneden alacağız ilaçları, buz kutusunda içinde.
evet.
Gideceğiz yukarı dispansere. Orada inşallah vuracaklar diyorlar.
Orada vur. Evet. Allah.
Yasak.
Ne kadar zor.
Halbuki anam verirdim paramı kurtulurdum. Şimdi oradan oraya gidiyoruz işte.
Evet. Yani o iğne vurmak e, eczanede iğne de vuruyorlar.
E ne güzel vuruyordu adam, niye yok ya kaldırdılar.
Ve yasak.
Şeye gidecek.
Maalesef Türkiye'de her şey yasak.
Yani yani her şeyin tadı kaçıyor vallahi işte.
He yani. <laughs> Ve şimdi foto, film oluyor, yavaş yavaş meşhur olacağız biz.
Güzel. Neler yapıyor? Bak ara dedim, ne çok istiyorum dedim. Karıştırdı şeyi. Baklavalı hamurdan. Bir tane tek içinde. Böyle uzun. Şöyle. Aa dedim tamam. Onu yapacağım. Hemen al. Bir tane daha bulur musun? Yok, bir tane daha yok dedi. Bu bir tanesi beş altı kocaman. Tamam. Hemen onu aldım. Biraz daha ufak tefek bir şeyler aldık. Geldim. Sabahleyin ilk işim onu açmak. Nasıl çıkacak acaba içinden donuk taş gibi. Açtım şöyle yere koydum. Bir saat kadar be- bekledim. Efendim. İyiyim ya, neredesin? Ha. Kim sizinkiler? Onlar geldi gitti. Gittiler. Ama biri yukarı doğru gitti, biri aşağı doğru gitti. Ha, hangisi Alper şu mu?
O Alper evet.
Tanıdım Alper'i. Volkan'ı bilmiyorum bak.
Volkan. Yok
Volkan'ı unuttum, bilmiyorum öyle görmedim.
görmedim Volkan'ı.
Alperci'yi tanıdım.
Profesör
Bütün yollar işte.
Baksana. Bu ne kucağında kedi mi?
Bu Alper.
Hmm.
Bu Volkan.
Aa bak bu.
Bak Volkan'la ben.
Güzel. Volkan.
Bu metroda.
Hiç tanımıyorum bu Volkan'ı.
İyi çocuk iyi.
Tanımıyorum.
Bak sahile, sizin sahile.
Hmm, çok, çok güzel, çok güzel.
Orada bir tane uçak var, gördün mü onu?
Uçak mı o?
Uçak.
Aa, siz tepede ara uçak.
Çeşme değil mi ya?
Neresi o?
Bostancı.
Aa.
Dur bakayım. Deniz uçağı hem de bak.
Evet, çok
Bak. Şey küçücük küçücük bir uçak, kanatları var.
harika. Aa, o şey planör gibi diyorlar hani. Gidiyor.
Su uçağı işte.
Hmm, çok güzel. Buruşuklarımı çekiyor bak. Bak, bak nasıl buruşuklarımı çekiyor.
Sizin orada bir tane lokanta var.
Ha, okey.
Hatay şeyi diye lokantası.
Ha, tamam onu gördüm dur.
Alper'le Volkan. Derya ile ben.
Bak Derya'ya bak. Çok güzel kız ya. Biraz evlatı çok güzel olmuş.
Evet, güzel.
Gaz, gazı çıkartıyor yani. Devamlı böyle yukarıdan aşağıdan hallediyor.
Nane mi o?
Evet. Nane, nane en iyisi nane ama asıl benim midem için kantaron bu şeyler, şu ot. Ondan sonra rezene mi? Bu, bu rezene. Bir şey daha var.
Bu. Bu ne işe yarıyor?
Bu, bu da çok güzel işte. Bunlar hepsi gaz, bağırsaktaki gazı temizliyorlar. Yani ne yap, ya nasıl yapayım? <laughs> Aman dur şaşırdım böyle. <laughs> Beni güldürüyor şimdi. Buruşuk suratlar mı çıkarıyorlar? İstemiyorum Mehmet. İstemiyorum.
Anlat.
Gençlik resmimden bir tane hazırlayın.
Anlat anne anlat.
Koyun oraya bir tane gençlik resmi. Ona bakarsınız güzelmiş babaannem de.
Sen sen ha anlat.
Güzel zaten evet.
Soru sorun babana.
Şimdi böyle yaşlı resimler bir buruş buruş koyuyorlar. Kurbağa gibi. Vallahi kızıyorum çok. Vallahi.
Kilo vermek için ne ot lazım sana onu söyle.
Yani ben otlarla yaşıyorum ayrıca. Vallahi otlarla yaşıyorum ve de çok memnunum. O Sema teyze o kara çayları böyle kömür gibi içiyorlar ama onların mideleri sağlam. Mide taş gibi. Hiç korkusu yok kadının. Her yediğini esiyor. Kalp öyle takır takır atıyor. Benim kalp tak tak tık tık tak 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 tık tak. Ya bir görsen nasıl yaşıyorum. <laughs> Vallahi kendim de şaşırıyorum yani. Hiç normal atmıyor benim kalbim. Hep çekiyor. Bu şişkinlikten ama tabii midem şişince kalbi kaldırıyor yukarı. İkisi üst üste ya onlar öyle. Kalple mide. Benim kalp şaşırıyor aslında. <laughs> Nasıl bilemiyor. Ne yapıyorsun Riyad'cığım, ne yapıyorsun?
Anne çok güzel.
Yani çok şükür bu yaşı buldum işte bu.
Yalnız ama aslında kalple mide tam üst üste de Çok şükür.
Ama yani bilmiyorum.
Arada değmiyor. Arada ciğer var.
Ciğer var ama o diyafram ince. Ben artık profesörüm bu işlerde. O diyafram yumuşak bir et dokusu. Benim midem öyle şişiyor ki ayrı böyle, ay diyorlar Rebia Hanım ne oldun sen? Hamile gibi dokuz aylıktı. Ben bunları doğururken o kadar şişmedi karnım benim. Şimdi böyle şişiyor davul gibi. Tabii öyle şişince kalbime de değiyor. İyiyse neden kalbimi öyle atsın yamuk yumuk? Bir rahatsızlık. <laughs> Allah'ım yarabbim sabah sabah neler konuşuyoruz falan.
Evet, kiloyu neyden aldı?
Bu, bu sağlık. Ay ben kilo almak için ben şeyler içiyorum.
Anne bana bak. Bana bak şimdi bana. Heh, anlat.
Bu balık yağı, balık yağı içiyorum. Balık yağı da en büyüklerini bu kadarını içiyorum. Bu tiroid bezeleri midir nedir? Bunlar çok çalışıyor. Bunlar böyle fazla çalışınca yediğim yemekler yanıyor yani. Vitamini öldürüyormuş mideme giderken. Onun için zayıfsın diyorlar, sen kilo almaz. Az çalışanlar şişmanlık yaparmış, çok çalışanlar da zayıflık yaparmış. Benimkiler çok çalışıyor. Hiç almadım kızım, o kadar yerim ki yani ben bayağı yemek yerim. Ama almıyorum, hiç almıyorum. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekize kadar geliyorum geriye. Yine elli altı, elli dört, elli beş, elli üçe kadar iniyorum tekrar yukarı. Böyle geçti hayatım.
Kilosu neyden?
Kilom, evet.
E ne yapacağız yarın orada yalnız kalacağız, olur mu?
Dersen yer düşün. Tabii, tabii.
Gel tabii. Gel bakalım.
Tabii ben yani burada park var çıkarız, deniz kenarına gideriz.
İnşallah.
Yani yapacak bir sürü şey var aslında.
Tabii tabii.
Kim geldi? Oo, Hüsnü Bey.
Oo.
Hüsnü Bey, aa, çok güzel. Hüsnü bana da var mı? Aa, aferin, aferin Hüsnü, çok teşekkür ederim.
Gel bakalım küçük köpek.
Nedir bu sesli makine böyle böyle?
Oo, Ama sever mi acaba?
Evde göreceksin.
Evet, evet.
Nar suyu. Wat lekker. Dank u wel.
Hüsnü, dön bana.
Teşekkür ederim.
Dön şu.
Nar suyu.
Heh.
Rustig drinken, niet vlekken maken.
Çok ışık kötü. Biraz şöyle bir el, bir,
Is lekker? Granaatappelsap.
Ben de ben de çıkıyor muyum yani şeyde?
bir, heh. Çıkıyorsun tabii tabii.
Sırf bardaklar değil
Nee, nee.
Evde göreceksin.
değil mi? Çok yakından çekiyor da ondan.
Şöyle kap, kapat. Hayır hayır kapatıyor.